Sosyal Bilgiler Dersliği kanalından hepinize merhabalar. Bildiğiniz üzere Milli Eğitim Bakanlığı her ay düzenli bir şekilde L G S örnek soruları yayınlıyordu. Dün itibariyle de Kasım ayı örnek soruları yayınlanmış oldu. Bugün bu soruların çözümleriyle, detaylı çözümleriyle karşınızda olacağız. Videonun en sonunda sorularla ilgili yorumlarımı da yapacağım. Ekranda gördüğünüz örnek soruların P D F hali açıklama kısmında mevcuttur. Oradan alıp sizler de çözebilirsiniz. Bundan sonra bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak için videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Vakit kaybetmeden sorulara bakalım. Öncelikle ilk sorumuz, aşağıda İngiliz ve Rus hükümdarlarının Birinci Dünya Savaşı öncesinde Osmanlı Devleti ile ilgili görüşlerine yer verilmiştir. Bakalım İngiltere Kralı beşinci George ne demiş? Sanayi inkılabını ilk gerçekleştiren ve en fazla sömürgeye sahip olan devletiz. Üzerinde güneş batmayan ülke olarak tanındık. Sömürgelerimizi diğer devletlere kaptırmamak için güçlü bir donanmamız vardı. Osmanlı'nın elindeki Orta Doğu petrol alanları oldukça ilgimizi çekiyordu. Bakın dikkat edin, Osmanlı'nın petrol alanları İngiltere'nin dikkatini çekiyormuş. Rus Çarı ikinci Nikola ne demiş Osmanlı ile ilgili? En büyük amacımız Osmanlı yönetimindeki boğazları ele geçirip sıcak denizlere inmekti. Balkanlarda hakimiyet kurmaya çalıştık. Osmanlı topraklarında yaşayan ve soydaşlarımız olan Slavları kendi amaçlarımız doğrultusunda yönlendirdik. Neydi arkadaşlar, hatırlayacaksınız, Panslavizm. Sorunun köküne bakalım. Buna göre aşağıdakilerden hangisi İngiltere ve Rusya'nın Osmanlı Devleti üzerindeki amaçlarından biri değildir? Balkanlarda isyanlar çıkarmak, özellikle bakın Rusya, e, Rusya lideri ikinci Nikola'nın söylediklerine bakarak Balkanlarda isyanlar çıkarmak amacında olduklarını söyleyebiliriz. Çünkü ne dedi son cümlede? Soydaşlarımız olan Slavları kendi amaçlarımız doğrultusunda yönlendirdik dedi. Buradan A şıkkına ulaşabiliriz. Yeraltı kaynaklarını ele geçirmek, İngiltere Kralı beşinci George'un petrol alanlarını e, almak istiyoruz cümlesinden de B şıkkına ulaşabiliriz. Osmanlı'yı kendi yanlarında savaşa çekmek, ne İngiltere Kralı'nın ne de Rus Çarı'nın söylediklerine bakarak iki devletin de Osmanlı'yı yanında savaşa almak istedikleri gibi bir durum bu cümlelerden çıkmaz. Panslavizm politikasını gerçekleştirmek Rus Çarı'nın niyetleri, amaçları arasındadır. Çünkü bunu özellikle vurguladı. Soydaşlarımız olan Slavları kendi etrafımızda yönlendirdik dedi. D şıkkına da ulaşırız. Değildir'i sorduğu için sorumuzun cevabı C şıkkıdır. Hemen ikinci sorumuzla devam edelim. Mustafa Kemal halkı işgaller karşısında e, bilinçlendirmek amacıyla yayımladığı Havza Genelgesi ile İzmir'in işgali başta olmak üzere mitingler düzenlenerek işgallerin protesto edilmesini, gösteriler sırasında Hristiyan halka herhangi bir saldırı ve düşmanlık yapılmamasını, İstanbul hükümeti ve büyük devletlerin temsilcilerine protesto telgrafları çekilmesini, askeri ve milli teşkilattan hiçbir şekilde kapatılmamasını, komutaların devredilmemesini, silah, cephane ve diğer araçların hiçbir şekilde elden çıkarılmamasını istedi. Buna göre Mustafa Kemal'in Havza Genelgesi ile, ile aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Bakalım. A şıkkı Osmanlı ordusunun dağıtılmasını önlemeyi amaçladığı söylenebilir. Bunu nereden anlıyorum? Bunu son sırada Havza Genelgesi'nin bilgileri yer alan son bilgiden ne dedi? Hiçbir şekilde askeri ve milli teşkilatlar kapatılmayacak, komutalar devredilmeyecek, silah, cephane ve araçlar elden çıkarılmayacak dedi. Ben A şıkkına buradan ulaşabilirim. Mebusan Meclisi seçimlerinin güvenli bir ortamda yapılmasını, arkadaşlar Havza Genelgesi'nin maddelerinin Mebusan Meclisi seçimleriyle bir alakası olmadığı için bu buradan çıkmaz. İşgallerin haksızlığı konusunda halkın bilinçli hareket etmesini, bakın bilinçli hareket etmek nasıl olur? Mitingler düzenlemek ve protesto telgrafları çekmek de olur. O yüzden C şıkkına da ulaşırız. Halkın toplumsal karışıklığa meydan verecek girişimlerden uzak durması da ne diyordu burada? Gösteriler sırasında Hristiyan halka karşı herhangi bir saldırı ve e, düşmanlık yapılmaması diyor. Çünkü yapılırsa eğer Mondros'un yedinci maddesi devreye girerdi. Buradan da bu söylenebilir. Burada söylenemez olarak verilen sorumuzun doğru cevabı B şıkkıdır. Hemen devam edelim üçüncü sorumuzla. Üçüncü sorumuzda bizleri yine uzun ama gerçekten de yorumla çok rahat bir şekilde yapabileceğimiz bir soru bekliyor. Bakalım sorumuza. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Osmanlı ordusunun dağıtılması, ülkenin dört bir yandan işgal edilmesi ve Osmanlı hükümetinin işgallere sessiz kalması üzerine. Bakın bazı sebepler saydı. Türk halkının bir araya gelerek oluşturduğu bölgesel direniş kuvvetlerine Kuvayi Milliye adı verilmiştir. Bu düzensiz birlikler aslında Türk halkının işgalcilere ve İstanbul hükümetine karşı en tabii, doğal tepkisi sonucunda ortaya çıkmıştır. Ana hatlarıyla Kuvayi Milliye'yi oluşturan gruplar şunlardır. bir. Subaylar ve bürokratlar, iki. Efeler ve zeybekler, üç. Çeşitli mesleklere mensup gönüllüler, dört. Din adamları ve halkın ileri gelenleri, beş. Köylüler. Buna göre Kuvayi Milliye Birlikleri için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım A şıkkı. İşgalci güçlerin Anadolu'dan çıkarılmasını sağlamıştır. Bakın Anadolu'dan çıkarılmasını sağladıklarına dair herhangi bir bilgi Kuvayi Milliye Birlikleri için kullanılan cümlelerin arasında yer almadı. O yüzden ben bunu buradan söyleyemem. Diğerlerine bakalım. Türk halkının içinde bulunduğu koşullar sonucunda oluşmuştur. Koşullara bakalım. Ne dedi koşullarda arkadaşlar? Dedi ki Osmanlı ordusunun dağıtılması dedi. Bu birinci koşul. Ee, ülkenin dört bir yandan işgal edilmesi ikinci koşul. Osmanlı hükümetinin bu işgallere de sessiz kalması üçüncü koşul. Yani üç koşul Kuvayi Milliye'nin oluşmasında etkili olmuştur. O yüzden B şıkkına ulaşabilirim. Toplumun farklı kesimlerinden insanların katılımıyla kurulmuştur. Bakın o farklı kesimleri burada beş başlık altında toplamış. Demek ki buradan C şıkkına da çok rahatlıkla ulaşabilirim. Ortaya çıkmasında Türk halkının vatanseverlik ve milliyetçilik duyguları, dedi ki e, Türk halkının işgalcilere ve İstanbul hükümetine karşı en tabii tepkisi. Çünkü vatanı korumak, vatanseverlik ve milliyetçilik duyguları burada da etkili olmuştur. Yani B, C ve D'yi söyleyebiliriz. Sorumuzun doğru cevabı söylenemez olan A şıkkıdır. Hemen gelelim dördüncü sorumuza. Anadolu Ajansı'nın ilk haberi diye bir bilgi var. Okuyoruz. on iki Nisan bin dokuz yüz yirmi. Devlet merkezimizin düşman işgali altında altına geçmesi üzerine Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin azim ve kararlılığı içinde yiğitçe harekete geçtiği şu sıralarda din ve vatan kardeşlerimizin en doğru haber ve bilgiler alabilmelerini sağlamak için kurulan Anadolu Ajansı bugünden itibaren göreve başlıyor diye bir bilgi notu var. Anadolu Ajansı'nın bu ilk haberine göre bir iki üç çıkarımlarından hangileri yapılabilir? Yorum yapacağız. Çıkarım soruyor bizlere. Halkın işgallere karşı direniş gösterdiği kesinlikle çıkar. Çünkü bakın bir cemiyet kurulmuş, azim ve kararlılıkla yiğitçe harekete geçti diyor. Buradan biz çok rahatlıkla birinci öncüle ulaşırız. Bağımsızlık mücadelesine katılımın arttırılmak istendiği gibi bir çıkarım da yapabiliriz. Bu e, haberin e, yayınlanması insanları yanımıza çekmek için de kullanılmış aslında. Burada çıkarım yapıyorsak yorum da yapmamız gerekiyor. Demek ki ikinci bilgiye de ulaşırız. Milli mücadelenin haklılığının anlatılmaya çalıştığını, bakın zaten en doğru haber ve bilgiler almak, ya aslında biz burada haklılığımızı da ortaya koymak için böyle bir girişimde bulunuyoruz. Üçüncü bilgimiz de buradan doğru olur. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı D şıkkıdır. Geldik Kasım ayında yayınlanan örnek soruların beşinci ve sonuncusuna arkadaşlar. Milliyetçilik düşüncesinin etkisiyle Osmanlı Devleti ve Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun yönetimi altında yaşayan milletler kendi devletlerini kurmak için isyan etmişti. Bakın şurası önemli, bunu çizelim. Kendi devletlerini kurmak için isyan etmişti. Bu isyanlar Balkanlardaki Slavları kendi yönetimi altında birleştirmek isteyen Rusya tarafından destekleniyordu. Bunun yanı sıra Rusya'nın sıcak denizlere inmek için Boğazları ve İstanbul'u ele geçirme gibi projeleri de vardı. Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti ise Rusya'nın bu hayallerinin önüne geçebilmek için Almanya ile yakınlaşmak zorunda kaldı. Bakın bizim neden Almanya'nın yanına gittiğimizi de aslında son bölümde vurguladı. Bu duruma göre milliyetçilik fikrinin aşağıdaki gelişmelerden hangisine neden olduğu söylenemez. Hemen bakalım. Devletler arası ittifakların oluşmasına neden olmuş mudur? Kesinlikle olmuştur. Çünkü bakın Ee, Avusturya Macaristan İmparatorluğu ve Osmanlı Devleti Rusya'dan dolayı Almanya'ya yakınlaşmak zorunda kaldı ya. İşte demek ki bir ittifak bu yüzden oluşmuş oldu. A şıkkına buradan ulaşabiliriz. Sömürgecilik hareketlerinin başlamasına arkadaşlar burada anlattığı olay milliyetçilik akımıdır. Sömürgecilik neredeydi? Sanayi inkılabındaydı. O yüzden buranın bir bağlantısı cümlelerle yoktur. Balkanlarda hakimiyet mücadelesinin yaşanması kesinlikle beklenir. Çünkü Avusturya Macaristan ve Rusya aynı bölge için, Balkanlar bölgesi için karşı karşıya geldi. Bunu da zaten vurguladı. Bu yüzden C'ye de ulaşırız. Çok uluslu devletlerde bağımsızlık hareketinin ortaya çıkması da yine beklenir. Ne dedi? Bakın bu isyanlar, isyanlar çıktı kendi devletlerini kurmak için. Kim? Ee, İmparatorluklar altında yaşayan milletler kendi devletlerini kurmak için dedi. O yüzden bağımsızlık hareketlerinin ortaya çıkması da beklenir. D şıkkına da ulaşırız. Burada bize neyi soruyor? Söylenemez olanı soruyor. Sorumuzun doğru cevabı bu yüzden B şıkkıdır. Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kasım ayında Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınladığı İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük örnek sorularını detaylı bir şekilde çözümünü yaptık. Şimdi sorularla ilgili yorumlarımıza gelelim. Arkadaşlar her zaman olduğu gibi Milli Eğitim Bakanlığı bizden yorum yapmamızı ve çıkarım yapabilmemizi bekliyor. Bunları yapabilen öğrenci L G S sınavındaki İnkılap Tarihi sorularını çok rahat bir şekilde çözebilir. E, Görselli sorular var. Görsel üzerinden yorum yaptırma, e, yaptırma sorularımız var arkadaşlar. Baktığınız zaman yine şu soru çıkarım yapmakla ilgili, dördüncü soru çıkarım yapmakla ilgili, yorum yapmakla ilgili bir soru. Burada şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz ki bilgiyi yorumlayabilen, bilgi üzerinde çıkarım yapabilen öğrencilerimiz soruları çok rahatlıkla yapabilecektir diyerek e, İnkılap Tarihi örnek sorularının yorumlamasını da böylece bitirelim. Videomuzun sonuna geliyoruz. Bundan sonra da bu tarz videolarımız devam edecek. Bize destek olmak isterseniz videolarımızı beğenip arkadaşlarınızla paylaşabilir. Kanalımıza abone olup bildirimleri açarak ders ve videolarımız geldikçe haberdar olabilirsiniz. Başka videolarda ve derslerde görüşmek üzere.